Merhaba hanımlar, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün Sivas yöresinin vazgeçilmez lezzeti omaç tarifini vereceğim. Kahvaltılarda tercih ettiğimiz. iki adet yufkam var, bu şekilde kırpmış olduğum. Ee, bir adet yumurtam, bir miktar tereyağım var. Bu şekilde tereyağımı ben tavaya aldım. Tepeleme bir yemek kaşığı koydum tereyağımı. Şimdi güzelce eritelim köpük köpük olana kadar. Bakın köpük köpük oldu. Bu şekilde. Şimdi yumurtamızı kıracağız. Yufkalarımızı ekleyelim. Yufkaları şey yaptığımız zaman, yağ bıraktığımız zaman çok fazla kurutmayacağız. Yağ yedireceğiz. Kendi yöremin lezzetidir. Ben Sivaslıyım hanımlar. Ara ara bu lezzetlerden sunacağım size. Omacımız hazır servise. Biz yufkayla tüketiyoruz. Bu şekilde dürüm yapacağım. İsterseniz çatalla da yiyebilirsiniz. Evet hanımlar, bu şekilde servise hazırladım. İstediğiniz gibi tüketebilirsiniz. Bu yufkalar yufkacılarda da bulunuyor. Alıp yapabilirsiniz. Buraya kadar izlediyseniz çok teşekkür ederim. Kanalıma abone olup destek olmayı unutmayın. Hoşça kalın.